Merhaba arkadaşlar, Kanal üç virgül on dörde hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle yüzde yüz TEOG sorusu olabilecek bir sorunun daha çözümünü yapacağız. Hazırsanız sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki iki farklı şekilde görüldüğü gibi dengededir. Terazilerin konumlarını bozmayan en küçük x ve y tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Ee, şimdi bize verilen e, şekillere baktığımızda, şimdi birinci şeklimizde bakın ağır olan taraf neresi? Bu taraf değil mi? Yani bu tarafın kütlesi e, buradaki e, cisimlerin kütlesinden büyüktür. Bunu ifade ettiğimizde nasıl ifade ederiz? üç x artı altı dört daha on dersek üç x artı on büyüktür. X artı sekiz beş daha on üç, on daha yirmi üç yapıyor. Yani üç x artı on x artı yirmi üçten büyüktür diyeceğiz. Burada x'i bu tarafa, onu da diğer tarafa attığımızda x buraya eksi x olarak geçecek. Burada iki x kaldı. on da eksi on olarak geçtiğinde iki x büyüktür on üç elde ediliyor. Ve burada her iki tarafı ikiye bölersek x büyüktür on üç bölü iki elde ederiz. Şimdi arkadaşlar diğer şeklimize baktığımızda burada da ağır olan taraf, bakın şu taraf. Ee, burada da yine bunu da ifade edecek olursak matematiksel olarak e, nasıldır? üç y artı sekiz büyüktür y artı yirmiden. Y artı yirmi diyoruz. Y'yi bu tarafa, sekizi de bu tarafa atarsak y buraya eksi y olarak geçti. iki y büyüktür sekiz eksi sekiz olarak geçtiğinde on ikiden e, her iki tarafı ikiye bölersek y büyüktür altı olur. Şimdi soruda bize en küçük x y tam sayı değerleri toplamını sormuş. Şimdi x büyük on üç bölü iki. on üç bölü iki altı buçuktur. Yani x altı buçuktan büyükse en küçük x'in alabileceği tam sayı değeri nedir? yedidir. Değil mi? Y büyük altı ise y'nin de en küçük alabileceği e, tam sayı değeri yedidir. Bize bu ikisinin toplamını sormuş. Yani nedir? yedi artı yediden on dört bulunur arkadaşlar. Yani bizim sorumuzun cevabı C seçeneği oluyor. Evet arkadaşlar, bu sorumuzun çözümü de böyleydi. Ee, böyle yüzde yüz TEOG sorusu olabilecek soruların devamını takip edebilmeniz için kanalımıza abone olunuz ve bildirim çanını aktif hale getirmeyi unutmayınız. Eğer kanalımıza destek vermek istiyorsanız e, videolarımızı beğenip e, sosyal medyada paylaşabilirsiniz.